Milli tenisçi Çağla Büyükakçay'ın antrenörlüğünü yapan, Türk tenisine büyük emekler vermiş eski oyuncu ve antrenör Can Üner hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. kırk yedi yaşındaki tenis antrenörü Can Üner, bugün hayatını kaybetti. Milli tenisçi Çağla Büyükakçay'ın antrenörlüğünü yapan ve Çağla ile büyük başarılara imza atan Can Üner, üç yıldır mücadele verdiği hastalığa yenilerek bugün vefat etti. Can Üner iki haftadır yoğun bakımdaydı. Can Üner'in cenazesi, yarın Zincirlikuyu mezarlığına defnedilecek. Can Üner, kadın ve erkek tenisinde dünya ilk yüz sıralamasına oyuncu sokan ilk Türk tenis antrenörü olmuştu. Türkiye Tenis Federasyonu, Can Üner'in vefatıyla ilgili bir başsağlığı mesajı paylaştı. Ülkemiz tenisinin gururları Çağla Büyükakçay ve Marsel İlhan'ın antrenörlüğünü de yapmış olan, tenis camiamızın önemli değerlerinden hocamız Can Üner'i kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Türk tenisine gönül veren, hayatına dokunduğu her kişide derin izler bırakan merhuma Allah'tan rahmet, başta kıymetli ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı dileriz. Tenis ailemizin başı sağ olsun. Ünlü oyuncumuza Allah'tan rahmet, acılı ailesine de başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.